Beraber hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Cerrahi onkoloji uzmanısınız. Bu yeni bir uzmanlık alanı mıdır? Birazcık hem kendinizden de bahsederseniz çok seviniriz.
Merhabalar, Doçent Doktor OGÜN ERŞEN ben. Cerrahi onkoloji uzmanlığı aslında dünyada daha önceden uzun süredir var olan ama ülkemize yeni bir ihtisas alanı olarak giren bir uzmanlık alanı. Onkoloji uzmanlığı birçok alanda artık yeni yeni branşlaşmalar yapıyor Türkiye'de de. Medikal onkoloji aslında bizim eskilerin deyimiyle dahiliye ve hariciye olarak tıbbın ayrılmasıyla birlikte bu dahiliyenin onkolojisi medikal onkoloji olarak isimlendiriliyor. Hariciye dediğimiz bizim genel cerrahinin onkolojisi de cerrahi onkoloji olarak bir üst ihtisas almaya başladı. Tabii bunun yanında radyasyon onkolojisi, üroonkoloji, jinekolojik onkoloji gibi farklı farklı kanserle ilgilenen onkoloji branşları artık Türkiye'de üst ihtisas olarak gelmeye başladı. Cerrahi onkolojide genel cerrahi uzmanlığının üzerine tekrar bir 2 yıl, 3 yıl ihtisas yapılarak üniversite arası kurulun resmi olarak belirlediği bir ihtisas, bir ünvan alarak cerrahi onkoloji ikinci uzmanlığı alınmış oluyor. Ülkemizde de aslında nispeten yeni denilebilir.
Sizin eğitiminiz kaç yıl sürdü? Kaç yaşında doçent oldunuz?
Bizim eğitim biraz aslında uzun tabii, halkın da bildiği üzere 6 yıl tıp eğitimi, üzerine bir devlet hizmet yükümlülüğü, ondan sonra bir 5 yıl genel cerrahi uzmanlığı, tekrar bir çalışma dönemini takiben 2,5 yıl takribi cerrahi onkoloji uzmanlığı yapıyoruz.
Uzun oluyor.
Onun üzerine doçentliği 33 yaşında aldım ben. En genç genel cerrahi doçentiyiz Türkiye'deki.
Ne güzel, tebrik ederiz.
Şu anda 35 yaşındayız.
Harika.